Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Devil Among Us Among Us oynuyoruz. Ee, evet arkadaşlar, bugün Among Us'a çok benzer bir oyun oynayacağız. Ee, Among Us'tan çalıntı demeyeyim, çalıntı demek kaba olur. Ee, benzer diyeyim. Among Us'a benzer bir oyun oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım ama başlamadan önce videoyu like atıp kanala abone olursanız çok sevineceğim. Hadi bakalım şimdi başlayabiliriz. Bu arada birazcık şarjım var. Her an yüzde on beş diye şarjım bitiyor diyebilir. Hemen e, bu arada arkadaşlar bu oyunda e, arkadaş olabiliyorsunuz. Bakın benim oyunda bir sürü arkadaşım var. Hmm. Ve ismim de Guardian oyunda. Niye Guardian? E, niye Guardian yaptım? Çünkü karakterime bakın. Tam bir Guardian. Her şey. Arkadaşlar play'e basıyoruz. Burada ama Among Us'a benziyor ama Among Us'ta bir tane impostor oluyor. O kadar bu kadar. Ama bu oyunda arkadaşlar üç tane oyun modu var. bir. Murder Mystery. iki. Saklambaç Hide and Seek yani. Ve üç. Jailbreak yani polis ve hırsız. Polis de hırsızı kovalıyor. Ama buna giremiyorum. Ne bileyim bilmiyorum. Bugün Hide and Seek ve Murder Mystery oynayacağız. Hide and Seek'te yani saklambaçta iki tane impostor mu diyeyim, katil mi diyeyim. Oyunda böyle katil olanlar şey deniliyor. Devil. Ee, işte katil diyeyim. İki katil oluyor. Ee, o, o, on saniye süreleri var. Diğer herkes kaçarak görevlerini yapmaya çalışıyor. Şimdi zaten ee, anlayacaksınız ileride. Ee, hadi bakalım umarım maç başlıyor. İnşallah ilk oyundan devil olurum yani katil. Hadi bakalım. Bismillah. Burada da biraz uzun sürüyor. Aha hadi. Şimdi üstümüze ışık gelecek. Yani gelmedi. Aha katilim. İşte bu katilim. Katiller de bir korkunç arkadaşlar, farkındayım. Katil oldum. Ama katiller etrafı pek iyi göremiyor arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim. Aha da benim arkadaşım bir kişi öldürdü. Neredesin arkadaşım, ben geliyorum. Aha bakın arkadaşım bir kişi öldürmüş. Katil abi de öldürdükleri kişinin ruhlarını görebiliyor. Tövbe estağfurullah. Aha da öldürdüm. Ve öldürünce böyle güçleniyoruz. Böyle on saniyemiz falan var. Şu an ben güçleniyorum. Buna. Evet bekliyoruz. dört saniye. Aa, merhaba arkadaşım, katil arkadaşım. Ne haber? Hadi bakalım şöyle gitmeye devam edelim. Ve haritada Among Us haritası da bildiğiniz aynı gibi böyle. Şuradan harita zaten gözüküyor.
E, şu an bu saklambaç modu. Şurada saklanma yeri var. Burada biri var mı? Yok. Tamam. Ve şato, şato gibi böyle arkadaşlar. Yani bildiğiniz şato. Şöyle bakalım. Galeride iki adam, bir, bir tane adam var. Galeriye gideyim. Siz biliyorum pek anlamıyorsunuz. Bu oyunu bilenler anlar da. Ee, bak burada az önce öldürdüğüm adamın kafası var. Her neyse. Abi bu ne ya? Hiç adam ölmemiş. Yukarıda da adamları görebilirsiniz. Adam var mı? İşinizi bitireceğim. Burada var. Evet. Öldürdüm. Bekliyoruz. iki, bir ve gidelim. Ah orada. Ay arkadaşım sen miydin? Aha da seni de öldürdüm. Bekliyoruz. Evet. Öldürdüğüm adamın kafatası. Ay kafatası diyorum, kafası. Kafasını kesiyoruz böyle. Kelle. Kelle paça. Burada da saklanma yeri var. Bakalım. Tamam. Burada da biri yok. Burada biri var mı? Yok. Şu an dört kişi kaldı. O dört kişi de bulmamız lazım. Onlar görev yapıyor tabii. Biz onları bulmadan. Şimdi şuradan location'a bakayım. Admin. Lan işte. Grand Hall'da birisi var. Burada birisi var. Burada. Burada birisi var. Aha da buldum. Buldum, iki kişi var. Evet, birisini öldürdüm. Tamam. Arkadaşım, katil arkadaşım neredesin? Hepinizi öldüreceğim. Gelin buraya. Şöyle gidelim. Aa burada. Yok kafaymış ya. Adam zannettim. Abi katil de tipine bakın, gülüyor böyle, korkunç geldi bana. Gece rüyama girmez inşallah. Senden mi korkacağım lan? Burada işte öldür, ölen adamlar var. Şuradan location'a bakayım biraz. Şurada adam var. Şurada, yukarıda. Hem arkadaşım var, katil arkadaşım, hem adam var. Buradaydı az önce. Şimdi burada değiller. Aha. Bak yine kafayı şey sandım ya. Adam sandım. Bu ne iş? Öldürmüşsün bakıyorum şu moru. Ben mi öldürmüştüm acaba? Ya bir insan. Aha da. Son iki kişi kaldı. Evet güzel. Evet arkadaşlar son iki kişi kaldı. O iki kişiyi de bulmayı düşünüyorum. Ya ben de şuradan bakayım. Niye aşağı gidiyorum? Aha da Ghost Room. İkisi de bana yakın. İkisini de öldüreceğim. Şimdi ikisi de, ikisi de öleceksin. Ay yanlış. Az önce burada birisi vardı.
Ha, burada birisi var. Öl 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 öl. Ben işte bu öldürdüm. Son bir kişi. Son bir kişi yanımdan geçti. Yukarıya gitti. Gördüm gördüm gördüm. Gel bakayım buraya. Gel gel. Burada mısın? Yok, burada kafa var. Ölü adam var. Ee, bu arada arkadaşlar ölüleri canlılar report yapamıyor. Ay canlılar e, yani yaşayanlar report yapamıyor. Öyle anlayın siz. Şu şu location'dan bakayım adam nerede? Ha, şurada, şurada aşağıda koridorda, tamam. Gel bakayım buraya. Abi katil de ne biçim yürüyor? Balerin gibi böyle. Bir daha bakayım. Yukarıda abici bu harita etrafında tur atıyor. Lan nerede bu adam? Haritada bir tur attım, adam yok ya, bu ne? Heh, önünden keseceğim. Şimdi kesin bu buradan gelecek. Önünden keseceğim. Neredesin lan? Neredesin? Ha, burada burada. İçeri bir girdim işte bu. on yedi dakikadır ve kazandık. Benim katil arkadaşım oyundan çıkmış. Devil wins. Yani ben kazandım. Ben kazandım ben ben. Arkadaşlar ben bir daha Hide and Seek oynayacağım. E, bu oyunu belki bir daha atarım. E, o zaman attığımda da e, Murder Mystery oynayacağım. Bu bölüm full Hide and Seek. Saklambaç full. Evet. Şimdi üstümüze ışık gidecek. Ben değilim. Kim kim? Aha da. Evet, bu sefer ben katil olmadım. Şimdi arkadaşlar biz her tarafı görüyoruz. Bunlar her tarafı görmüyor. yedi saniye var. Ben hemen kaçayım, görevimi yapayım arkadaşım. Gidelim şöyle. Ve bu arada emoji atabiliyoruz. Yay. Karakter. Uy, bir kişi gitti, bir kişi gitti. Hemen şöyle. Mumları yakalım. İnşallah ölmem. Ölmeyi de sevmem. İşte bu tamam, görevi yaptık. Şurada saklama yeri var. Burada saklamayacağım ama görev yapmamız lazım. Şimdi şuna basalım. Güzel. Güzel. Ay, seni katil sandım ya. Devil sandım. Şöyle gidelim. Burada da bir tane görevimiz varmış. Şimdi şunu yapacağız değil mi? Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Güzel. Şimdi ay burada bir iki kişi ölmüş. Mavi ve kırmızı. Ölmüşler. Kafalarını koparmışlar. Kelle paça yapmışlar. Şimdi burada da bu çarkları yerine yerleştireceğiz.
Burası bir şato arkadaşlar. Böyle bildiğin şato. Böyle halılar var zaten etrafta yerde. Bu da, burası da şatonun mutfağı. Uy, bana yakın bir katil var. İş, bir şey öldü. Benim son bir görevim kaldı. Ay burada da bir şey ölmüş. Beyaz. <coughs> O kadar konuştum ki boğazım kurudu. Bu görevi ben yapamıyorum, ne bileyim, yeşilde mi? Yes, yaptım. Benim görevim bitti. Tamam, güzel. Şöyle gezelim bakalım. Sadece gideceğim. Görevim bitti. Burada bir arkadaş var. Merhaba. Uy. Ballroom'da bir tane demir var. Master bedroom'da bir tane var. Şu master... Lan buraya geliyor. Buraya geliyor. Ha. Merhaba. Ay orada. Orada lan geliyor geliyor. Hayır öldürme beni. Öldür. Hayır hayır hareket etme beni. Öldüm. Çok güzel. Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıda videoya like atmayı unutmayın. Önce de böyle hayalet oluyoruz gördüğünüz üzere. Videonun yarısında katil oldum. Al bak, bu da benim kafam. Kafamı kesmiş. Hain! Niye benim kafamı kesiyorsun? Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bir de buranın şato olduğunu ispatı. Bakın bir şato. Among Us'taki gibi uzay gemisi değil. Her neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Burada da bir canavar var. Kardeşim kaç kaç.